Çiftçiler için pratik sulama çözümleri. Su tasarrufu yaparak verimliliği arttırmak mümkün. Sulama yöntemlerinizi daha verimli hale getirmek ister misiniz? İşte çiftçilerin hem zaman hem de su tasarrufu yapmasını sağlayacak etkili sulama çözümleri. Damla sulama sistemi. Bitki köklerine doğrudan su vererek su tasarrufu sağlar. Özellikle meyve bahçeleri ve sebze üretiminde mükemmel sonuçlar verir. YağmurlamaSulama. Büyük alanları eşit şekilde sulamak için ideal bir yöntemdir. Tarlalarda homojen sulama yaparak bitkilerin su stresini azaltır. Akıllı sulama sistemleri, sensörler ve mobil uygulamalar sayesinde toprağın nem seviyesini ölçerek doğru zamanda sulama yapar. Hem suyu hem enerjiyi tasarruflu kullanırsınız. GüneşEnerjiliSulama, sulama pompalarını güneş enerjisiyle çalıştırarak enerji maliyetlerini düşürebilir ve çevreye duyarlı bir sistem oluşturabilirsiniz. Malçlamayla su kaybını azaltın. Bitkilerin etrafını malçla kaplayarak buharlaşmayı azaltın ve toprağın nemini koruyun. Bu yöntem özellikle su kıtlığı yaşanan bölgelerde oldukça etkili. Toprak analizi ve planlama. Toprağın su tutma kapasitesini bilerek sulama aralıklarını doğru planlayın. Daha az suyla daha fazla ürün almak mümkün. Verimli sulama yöntemleriyle suyu israf etmeden tarım maliyetlerinizi düşürebilir ve ürün kalitesini arttırabilirsiniz. Sürdürülebilir bir tarım için pratik sulama çözümlerini uygulamaya başlayın. Daha fazla bilgi için takip etmeyi unutmayın.